ICT Medya TV'den herkese iyi haftalar. Ben Sevinç Çetin. Haftaya başlarken programında Ankara kulislerindeki gelişmeleri, enerji ve ulaşıma dair yeni bilgileri gazeteci Olcay Aydilek'le konuşacağız. Olcay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Herkese iyi bir hafta diliyoruz. Tabii Rusya'nın Ukrayna işgali ya da savaş gündemdeki önemli yerini koruyor. Savaşın nereye evrileceğini bilmiyoruz ama hem ölümler, masum ölümleri, genç ölümleri ya da ölümler genel anlamıyla hem de ekonomileri ağır etkide bulunuyor. Kısa sürede bu savaşın bitmesini gerçekten canı yürekten talep ediyoruz, istiyoruz. Şimdi Sevinç, bu savaşın tabii bütün dünyaya olduğu gibi Türkiye'ye de doğrudan etkileri oluyor. Bunları da en çok enerji sektöründe görüyoruz. Enerji sektöründe öncelikle gördüğümüz alan akaryakıt. Akaryakıt fiyatları. Akaryakıt fiyatlarına geçen hafta çok yüklü bir zam geldi. Zam bizim de haberlerimizde duyurduğumuz gibi uzun kuyrukların oluşmasına yol açtı. Şimdi akaryakıtta hafta sonu dahil olmak üzere bir miktar Brent'te ve kurda gevşeme vardı.
Evet.
Bunun etkisiyle bu gece benzinde ve motorinde indirim bekleniyor.
İndirim
Motorinde 96, benzinde 81 kuruşluk bir indirim söz konusu olacak. Ama bu indirimden sonra maalesef piyasadaki oynaklık devam ettiği için haftanın sonuna doğru birkaç gün içerisinde yeni zam gelme olasılığı var. Neden? Brent yükseliyor, kur yükseliyor ve gerçekten de piyasayı takip etmek ya da piyasaları takip etmek çok mümkün değil. Zam tutarı konusunda şu anda kesin bir veri vermek mümkün değil ama oynak olduğunu söylemek gerekiyor. Bu arada son zamla birlikte 1 litre motorin 17 liraya aştı.
Evet.
1 litre benzin de Türkiye'nin değişik yerlerinde farklılık göstermekle birlikte kuruş düzeyinde o da 17 liraya dayandı.
16.
Aynı zamanda yarın 1 Mart. 1 Mart LPG, otogaz aylık belirleniyor. Zaman zaman da ay içerisinde otogaza, LPG'ye zam yapıldığı da oluyor. Şimdi buna göre işte Sonatrach, Cezayir'in ulusal şirketi, işte fiyatlar orada belirleniyor. Yarın ya da ikisi çarşamba günü LPG'de de bir miktar artış olmasını bekliyoruz. Onu da haberlerimizde duyuracağız. Cuma günü de onun üzerine yorumlarımızı yapacağız. Tabii aslında Sevinç bugün uzun ne kadar oldu? 2 haftadan bu yana konuştuğumuz bir konu var. Elektrik fiyatlarında indirim. Bugün kabine toplanıyor Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ve Enerji Yönetimi, Enerji Bürokrasisi bir süredir elektrik fiyatlarında yapılacak indirimle ilgili olarak çalışmalar yürütüyorlardı.
Cumhurbaşkanı'nda bir briefing verilmesi de söz konusuydu. Bakanlar Kurulu toplantısından önce geçen hafta örneğin Perşembe, Cuma hatta Cumartesi bir randevu alınması söz konusu olduğu ifade edildi. Bugün anlaşıldığı kadarıyla Enerji Bakanı kabinede bir sunum yapacak. Bu sunumla birlikte açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek. Ama bugün önemli bir toplantı daha var. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun bugün toplantısı var. Tarife gündemiyle toplanacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ya da kurulu daha doğru ifadeyle her hafta Perşembe günü olağan toplantısını yapıyor. Bu kez tarife gündemiyle özel olarak bugün toplanıyor. Cumhurbaşkanlığında ya da kabinede alınacak kararlar çerçevesinde EPDK'ya konu iletilecek. EPDK kurul kararı haline dönüştürecek. O kurul kararı resmi gazeteye gönderilecek. Yarın da elektrik fiyatları belirlenecek. Peki kulislerde bu elektrik fiyatları ile ilgili ne konuşuluyor? Aslında iş aşağı yukarı şekillendi. O da şu: elektrik fiyatları nasıl düşürecek? Bu kadar maliyetler yüksekken kömür, ithal kömür fiyatları, doğalgaz fiyatları işte yeniden arttı. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi sonrasında %34 düzeyinde arttığını biliyoruz. Şöyle olacak Sevinç, aslında işte cumartesi günü, perşembe günü karar aldılar değil mi? Sonraki gün resmi gazetede yayımlandı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kararı önemliydi. Neydi o? Elektrik Üretim AŞ'nin görevli tedarik şirketlerine ihtiyaç duydukları, müşterilerine satmak üzere ihtiyaç duydukları elektriğin en az %50, en fazla %90'ına kadar satma olanağı. Bu şu anlama geliyor. Elektrik Üretim AŞ özel sektör santrallarından ihaleyle elektrik alacak. Piyasa fiyatı, EPH dediğimiz o piyasa fiyatları çok yüksek. Çünkü yarından itibaren 1524'te Şubat 1524 megawatt başına her birim elektrik tavan fiyatı Mart ayında 1745'e çıkacak değil mi?
45'e.
Dolayısıyla yeni bir ek yük geliyor. Buna rağmen elektrikte indirim nasıl olacak? İşte onu söyleyeceğim şimdi. EÜAŞ piyasadan elektrik alacak. Bunu daha uygun bir bedelle vadeye yayarak görevli tedarik şirketlerine verecek. Görevli tedarik şirketleri ne oluyor? Şehir içi elektrik dağıtım şirketlerinin aslında bunlar kardeş kuruluşları. Elektrik alışverişi, dağıtım işleri iki ayrı grup parçaya ayrılmıştı. Aynı holding çatısı altında. Dolayısıyla orada BOTAŞ'ın olduğu gibi Elektrik Üretim AŞ'nin de bir miktar zararı oluşacak. Bununla birlikte işte bu indirim olarak vatandaşa özellikle de küçük esnafa yansıması söz konusu. Orada bir kademe belirleyecekler. Konutta olduğu gibi esnaf içinde 450 kWh aylık konuşuluyor Sevinç, ama bunun ayrıntısı tabii Bakanlar Kurulu'nda, daha doğrusu net karar Bakanlar Kurulu'nda alınacak ve sonrasında duyurulacak. Konutlar için de 5 günlük 5 kWh'ti önce, sonra 7'ye çıktı, belki 8'e çıkabilir diyorlar. O net değil. KDV ile ilgili de, elektrikte KDV ile ilgili de bir çalışma yaptıklarını biliyoruz ama Bu çalışmaların hepsi net olarak işte bugünkü kabinede net ortaya konulacak, kararlaştırılacak. Biz bunları da göreceğiz. Ama özellikle küçük esnafa, işte cirosu düşük olan bakkal, berber, büfe, küçük lokanta falan, bunlara bir miktar indirim kesinleşti. Zaten Bakan Bey, Enerji Bakanı Fatih Dönmez bir süre önce bir açıklama yaptı. %25 düzeyinde esnafın elektriğinde indirim yapılacaklarını belirtmişti. Bunların ayrıntıları bugün ortaya çıkacak. Aynı zamanda YEKDEM dedikleri maliyetler var. Bu yenilenebilir enerji kaynaklarına ilişkin. Burada da bir takım avantajlar oluşmuş, fiyat avantajları. Bu fiyat avantajı da keza vatandaşa özellikle işte iyileştirme olarak, fiyatların iyileştirilmesi olarak yansıması bekleniyor. Bu anlamda EPİAŞ'ta bir fon oluşturulmasından söz ediliyor. O fonda bu paralar birikip sonra tarifelere aktarılacağı konuşuluyor. Bunların hepsinin ayrıntılarını konuşacağız ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasını bekleyeceğiz. Yarın da resmi gazetede o açıklamanın resmileşmiş halinde de yarın resmi gazetede ya da akşam gece saatinde göreceğiz. Ama bugün yine önemli. Bugün gece doğalgaz fiyatları açıklanıyor.
Evet.
BOTAŞ her ay doğalgaz fiyatlarını belirliyor. Türkiye'de elektrik fiyatları 3 ayda bir, doğalgaz fiyatları aylık belirleniyor. BOTAŞ genelde ayın son gününde ve 23.50, 23.55 sularında bu açıklamayı yapıyor. Nedense öyle bekliyorlar. Daha öncesinden açıklama yapmıyor. Son dakika, yani birine geçmeden önce ya 30 ya 31, bugün 28, 28'inde son dakikada bu açıklamayı yapıyor. Şimdi sektörde konuştuğumda sektör aslında bu yeni zam olur mu sorusuna, gaza yeni zam olur mu sorusuna iki farklı yanıt veriyor. Bazıları özellikle elektrik üreten santrallara bir miktar zam yapılabileceğini söylüyorlar. Anımsarsın 1 Şubat'ta da %14.1 santrallara zam yapılmıştı.
Evet.
1 Ocak'ta sanayiye, konuta ve santrallara zam yapılmıştı. Neden zam yapılacağı söyleniyor? Çünkü BOTAŞ'ın alım maliyetleri artıyor. Kur artıyor. Doğalgaz fiyatları az önce konuştuk ve buna bağlı olarak da zam olabileceği belirtiliyor.
Hı hı.
Hep birlikte bu kulis tabii, hep birlikte gece 23.50, 23.55'i bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Umarım daha erken bir saatte gelir bizim açımızdan da. Şimdi Sevinç, sen tabii şeyleri takip ediyorsun. Günlük elektrik üretim verilerini takip ediyorsun ve tabii piyasaları.
Evet. Hı hı.
Bu Brent petrol, altın, doğalgaz. Biraz bize piyasada ne olup ne bitiyor onları da anlatırsan seviniriz.
Tabii. Brent petrol hafta sonu 94 dolara geriledi. Hafta başında, yani geçen hafta itibarıyla 100 doları aşmıştı. Hafta sonu 94 dolara kadar geriledi ama bu haftaya çok hızlı başladı. 99 dolarları gördü bu hafta başlangıcında. Şu an gelmeden birkaç dakika önce baktım 97 dolar seviyesinde.
Hı hı.
Hafta sonu ons altın evet, ons altın onsu
Altın onsu, evet.
1990,55 dolara kadar gerilemişti. Şu an ise 1910,65 dolar seviyesinde.
Artmış o da.
Evet, arttı. Türkiye'de gram altın hafta sonu 839'lara düşmüştü. Haftaya 864 olarak başladı.
Bir iki işlem yapılmadığı için öyle.
Hı hı.
Gram altın şu an 864 dolar.
Evet.
Altının onsu da 1910 dolar artış, zaten uluslararası gerilimi de yansıtıyor.
1910 dolar.
Evet.
Evet.
Şimdi elektrik üretiminde bugün ayın sonu aylık elektrik üretim verileri de çıkacak.
Hı hı.
Suyun payının artması bekleniyor.
Evet, suyun payı arttı.
Dün bir miktar artmış ama dün tatildi.
Hı hı.
Çok ölçü olarak kabul edilmez. Genel olarak geçen hafta nasıldı? Geçen hafta bir miktar doğalgazla ithal kömür, evet, evet.
Evet, ithal kömür yarışı deyim yerindeyse.
Hı.
Doğalgaz İran'ın vanayı kapatması da %20'lere düşmüştü. Daha sonra tekrar vananın açılmasıyla %27'leri görmüştü. Ama doğalgazla, evet günlük bazda doğalgazla bir düşüş var.
Günlük bazda. Hı hı.
%20, 21, 23 seviyelerindeydi. Dün ise %19'a düşmüş.
Onun yerine su
Evet, onun yerine su artmış.
alıyor. Şimdi suyla ilgili bazı yorumlar görüyorum ben de. Su geçen yıla göre gerçekten artmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama bu arada suyu kullanıyoruz. Su gelmekle birlikte havzalarda çok su yoktu. Akarsulara gelen su elektrik üretiminde kullanılıyor. Yine daha önceki yayınlarda olduğu gibi söyleyebiliriz. Nisan ayının ikinci yarısını beklemek gerekiyor.
Hı hı.
Sunu, ne kadar su geleceğini öngörebilmek için. Ama enerji uzmanları şunu söylüyorlar. Zaten barajlarda çok az su vardı. Bunun üzerine kar yağdı, biraz su geldi. Bunu da tüketiyoruz diyorlar. Hep birlikte Nisan'ın ikinci yarısından itibaren bu meseleyi konuşacağız. Daha ayrıntılı olacak, daha net veriler üzerinden olacak. Şimdi bu şeyi de söylemek lazım, bu taşıt tanıma sistemi.
Evet.
Şimdi özellikle kurumsal müşterileriyle akaryakıt dağıtım şirketleri anlaşma yapıyorlar. Elektronik sistem üzerinden bunlara indirimli oranlar değişiyor. Akaryakıt veriyorlar. Bayiler özellikle son zamlar sonrasında elektrik, doğalgaz, işte diğer maliyetlerindeki artışlar sonrasında gelirlerinin giderleri karşılayamadığını ama bunların içinde en önemli kalemin de taşıt tanıma sistemi olduğunu söylüyorlar. Çünkü indirimin önemli bir bölümü bayilerin üzerinde. Bayiler bu konuyu Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu nezdinde ve Enerji Yönetimi nezdinde gündeme getirdiler. Tepkilerini dile getirdiler ve gerçekten de tırnak içinde taşıt tanıma sisteminde zararına satış yaptıklarını, akaryakıt satış yaptıklarını söylemişler. Biz işte cumartesi günü bir toplantıdaydık.
Hı hı.
O toplantıda öğrendik ki Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bu konuya el atmış.
Evet.
Anlaşılan o ki bu konuyla ilgili bir çalışma yapacak. Bayilerin de elini rahatlatacak. Zira bayiler bu gelir gider dengesinin bozulmasından çok rahatsızlar. İşte elektriklerini kapatabileceklerini, tuvaletleri kapatabileceklerini söylüyorlar. Bazı bayilerin faaliyetlerini durdurduğu konuşuluyor.
Onlar zaman zaman toplantı yapıyorlar, tepkilerini dile getiriyorlar. Kar marjlarının, kar marjı işte 1 litre sattıkları her litre benzin, motorin ya da LPG'den bayiye ve dağıtım şirketine kalan pay. Bunların azaldığını, artmadığını ve maliyetlerinin çok yüksek olduğundan şikayetçi oluyorlar. Bu arada işte zaman zaman o kar marjlarının iyileştirilmesi için akaryakıta dağıtım şirketleri bizim ifademizle, gazetecilik diliyle gizli zamlar yapıyorlar.
Zam, gizli zam yapıyorlar.
Ocak'ta yapılmıştı, Şubat'ta yapılmıştı.
Evet.
Bakalım Mart'ta yine olacak mı? Ama akaryakıt fiyatları çok yüksek. Ben son olarak bunu da söyleyebilirim. Bu minibüsler, Ankara'da örneğin minibüsler en son zamlandı.
Evet, 5 lira oldu.
Otobüsler 4,5'tu tam bilet, evet. Minibüsler 5'ti. Minibüsler gelirlerinin giderlerini karşılamadığını söyleyerek indibindilerde 7 lira ya kadar fiyatın artırılmasını istiyorlar. Bu konuda girişimlerini başlatmışlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile görüşmüşler. Hatta teyide muhtaç ama Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la da görüştükleri söyleniyor. Mansur Bey bir süre sabredin demiş. Ama akaryakıt fiyatları özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ya da Rusya'nın Ukrayna işgaliyle artmaya devam ederse bu maliyet her kesimi doğrudan etkileyecek. Zira akaryakıta gelen her zam iğneden ipliğe tüm ürünlerde, hizmetlerde yansımasını buluyor. Başta da taşımacılık olmak üzere. Aslında niye? Çünkü işte 1 litre benzin 17 lira 10 kuruşsa bu ekmek fiyatını da etkiliyor, şeker fiyatını da etkiliyor, giydiğimiz kazağı, içtiğimiz suyu hepsini etkiliyor.
Aynen öyle.
Umarız ki uluslararası konjonktür yeniden eskisi olduğu gibi barışçıl konuşmaya başlar ve bu bizim cebimizi de, orada yaşayan insanları da, özellikle Ukrayna'da, Rusya'da masum insanlar da savaşın etkilerinden kurtularak yaşamlarına devam ederler. Çünkü çoluk çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, gençler ölüyor. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir şey, savaş hiçbir şeyi, hiçbir gerekçe savaşı mazur gösteremez. Tabii burada şöyle bir şey var. Hani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Cumhuriyet'in kurtuluş mücadelesi tam bir meşru bir savunma. Bunu tabii dışarıda tutarak söylüyorum. Yani savaşın gerçekten bir an önce bitmesi dileğiyle diyelim. Benim bugünlük aktaracağım bu kadar. Senin söyleyeceğin bir şey var mıydı?
Çok teşekkür ederim. Yok, benim bu kadar.
Yok. O zaman Cuma günü haftanın ardından da görüşmek üzere. Herkese iyi, sağlıklı, mutlu bir hafta diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
İyi haftalar.